Evet arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta gene olan birkaç şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, Roblox'ta yani birkaç uzantı olmadan çok kötü duruyor. Ve arkadaşlar, bu uzantıları nasıl indireceğinizi göstereceğim bu videoda. Arkadaşlar, bu uzantı ne işe yarayacak? Arkadaşlar, bu uzantı sizin daha iyi oynayabilmenize yarayacak. Şimdi öncelikle arkadaşlar, yine bir sekme açıyorsunuz. Arkadaşlar, yani neyle olursunuz olun, Opera, Google, Microsoft, Opera'da bile olsanız çalışıyor yani her sonucu. Ama Google'da otomatik çalışıyor. Buraya Chrome, ama şöyle, pardon, oraya çıktı. Chrome web mağazası olsunuz arkadaşlar. Ondan sonra böyle Chrome web mağazası çıkıyor arkadaşlar. Şimdi sizlere iki tane tanıtacağım. Ben ikisini kullanıyorum. Ama bir bakayım hangisini kullanmışım. Tamam. Öncelikle abi şuraya normal küçük harfler Roblox, sonra da artı ekliyorsunuz yani. Bunu enterladığınız zaman arkadaşlar önünüze böyle bir şey çıkıyor. Bunu uzantılara ekle diyorsunuz. Ve ilk uzantımız bitti abi. Ondan sonra şöyle yapıyorsunuz. BTR Roblox, zaten şurada Roblox diye geçiyor. BTR. Sonra abi böyle bir şey çıkıyor. Belki arkadaşlar linklerini veririm ama bilmiyorum, unutursam siz yazarsınız. Böyle bir şey abi. Bunun uzantıları ekliyorsunuz. Ondan sonra bakın, ondan sonra sayfayı yeniliyorsunuz. Setting'e gelmeniz lazım. Böyle setting'e yan sekmeyi açalım. Arkadaşlar, geldikten sonra ben karanlık yapıyorum yani, böyle de oluyor ama size kalmış. Karanlık istiyorsanız benim gibi yapacaksınız. Şu şekilde. Arkadaşlar, karanlık istiyorsanız şu Türkiye değil mi ya? Bir dakika ha. Abi burada Türkiye var. Buna uğraşmayın. Dark var arkadaşlar. Benim istiyorsanız dark save diyorsunuz. Ama abi ha yok, ben beyaz istiyorum. Blind var altta arkadaşlar. Bunu save yapıyorsunuz. Ok diyorum. Burası da böyle beyaz oluyor. Ben şimdi beyazı kullanacağım.
Ama daha çok dark'ı kullandığımı söyleyebilirim. Şimdi beyaz hoşuma gitti. Sonra arkadaşlar gördüğünüz burada Roblox artı bu işte birkaç şeyi sağlıyor. Şimdi abi bunun setting'in üstünde BTR setting oluşuyor. Buna tıklıyorsunuz. Öncelikle arkadaşlar aşağılarda katalog show item, bunu açıyorsunuz. Ve abi isterseniz şu atın, bu eski tema, yani Roblox'un eski teması. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Video sevdiyseniz yorumlar kısmına belirtin abi. Bir de şöyle bir şey isteyeceğim arkadaşlar sizlerden. Belirtmeden önce şöyle yapın. Şöyle yapın abi, nasıl diyeceğimi bilmedim. Belirtmeden önce kanala abone, bildirimleri açın, like atın. Bu video bu kadar arkadaşlar. Sizleri seviyorum.